Pargalı İbrahim Paşa, Kanuni Sultan Süleyman döneminin en güçlü ve etkili sadrazamlarından biridir. Aslen Rum ya da Arnavut olduğu düşünülmektedir. Devşirme sistemiyle saraya alınmıştır. Sultan Süleyman'ın yakın dostu ve sırdaşı olmuş, hatta dostum, kardeşim, vezirim gibi unvanlarla anılmıştır. Osmanlı'nın Doğu ve Batı siyasetinde çok etkili olmuş, Avusturya ve İran'la yapılan diplomatik ilişkilerde aktif rol oynamıştır. Çok güçlü bir konuma gelmesi, hatta padişaha yakınlığı nedeniyle ikinci sultan gibi davranması çevresinde rahatsızlık yaratmıştır. Bazı kaynaklara göre sarayındaki ihtişam, kullandığı unvanlar ve davranışları sultanı gölgede bırakacak şekildeydi. Özellikle Batı'ya karşı izlediği diplomasi bazı Osmanlı çevrelerinde fazla yumuşak olarak görülmüştür. Hürrem Sultan ve çevresiyle arası açık olduğundan ona karşı siyasi entrikalara maruz kalmış olabilir. bin beş yüz otuz altı yılında Kanuni'nin emriyle boğdurularak idam edilmiştir. Nedenine dair kesin bilgi yoktur. Ancak ihanet, aşırı güç kullanımı, devlet içinde devlet olmak gibi suçlamalar öne sürülmüştür.